Bak, şu sarı ışığı gördün mü? Bu motor arıza ışığı. Eğer bu ışık yanarsa tamirciye gidersin. Sence ne kadar kazıklanırsın? Bu durumda kandırılma. Genellikle motor yağını ve bujileri değiştirirler. Buji ya da hatta aracın tüm yağ hatlarını temizleyin. Bugün size bunu bir kuruş bile harcamadan nasıl çözeceğinizi anlatıyorum. Motor bölmesindeki aküyü bulun. Artı işareti pozitif kutuptur. Eksi işareti negatif kutuptur. Thanos'tan bir anahtar ödünç alın. Negatif taraftaki vidayı çıkarın. on saniye bekleyin ve ardından tekrar takın. Şimdi vidaları sıkın. Vidalar sıkıldı. Şimdi arabayı çalıştıracağım ve arıza lambasının sönüp sönmediğine bakacağım. Eğer arıza lambası sönerse beni desteklemek için sağdaki kırmızı kalbi tıklayın. Şimdi mucizeyi göreceğiniz an geldi. Gözlerinizi açık tutun ve izleyin. üç, iki, bir, başlat. Işıklar söndü. Hadi, hadi. Bakın, arıza ışığı söndü. Sorun tamamen çözüldü. Gerçekten basit değil mi? Arabalardan anlayan bir arkadaş edinmek için beni takip edin.